Evet, herkese yeni video ile merhaba derken çok suratım asık bir şekilde girdim çünkü yeni uyandım. Saatin 12 olması benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Yeni uyandım, bugün Fatma ile beraberiz, buluştuk.
Aa, merhaba. <laughs>
Uzun zamandır video çekmiyordum. Bir vlog çekelim dedik bugün. Günümüz yine böyle bir hareketli geçecek, onu sizinle paylaşalım dedik ama bu sefer benim kanalımda olsun dedik. O yüzden bir vlog çekmeye karar verdik. Şimdi Fatma ile bir AVM'ye gidiyoruz. Orada ufak tefek bir işlerimiz var. Ne işimiz olduğunu oraya gittiğimde size bahsedeceğim detaylı bir şekilde. Onun dışında işte evle ilgili tabii ufak tefek bir işlerimiz var.
Her zamanki gibi.
Evet, onları halletmemiz gerekiyor.
Ne zaman olmadı ki?
Ondan sonra zaten bunları sizinle paylaşmak istedik. Siz de bunlara dahil olun istedik. O yüzden vlog çekme kararı aldık. Bence güzel yaptık. Çünkü bayağı zaman olmuştu. Yaklaşık 2 ay falandır video atamıyorum ben, değil mi?
Evet aşkım.
Aslında bir tane video çektik. Hatta bu karantina döneminde bir video çektik.
Evet.
Ama o videoyu editleme gibi bir durum söz konusu olmadı. Çünkü çok yoğunduk. O yüzden
Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
videoyu yükleyemedik.
Benim mesela stokta belki 4 belki 5 videom var. Ama sorun bana hangisini attın, hiçbirini. Çünkü evde duramıyorum ki ya, bana bir Allah'ın kulu şu gün evdeydin niye edit yapmadın diyemez. Ki zaten Volkan demeden ben yapıyorum hani. Mesela hemen boş günde şunları halledeyim diyorum ki yaptığımda oldu ama ne yapayım yani o günden beri hiç mi bir gün evde durmaz, hiç mi zamanı olmaz, olmadı.
Aynen öyle arkadaşlar.
Mesela
Çok yoğun geçiriyoruz. Hoş tabii kiminize göre, yani kiminiz zaten buna dahil olduğu bildiğiniz için hak vereceksiniz de hani tabii ki hiçbir şeyin arkasına sığınmamak lazım.
işler birikti.
Benim de ihmallerim söz konusu. Ama hani şu bir aylık 2 aylık süreci atlatalım çünkü biliyorsunuz yani yakın bir tarihte Allah nasip ederse düğünümüz falan olacak. O yüzden anlayışınıza sığınıyoruz. Düz devam. Tabii bu nikahtır, düğündür vesairedir. Ev işlerimiz bittikten sonra tabii ki her şey böyle daha böyle oturaklı olacak artık. Düzenli bir şekilde video atma durumu söz konusu olacak. O yüzden bu kısa dönemde sizden birazcık olsun anlayış istiyorum. Ve abonelerime bakıyorum zaten hala stabil. Hatta yeni gelenler, yeni katılanlar oluyor aramıza. Anlayış gösterdiğinizi oradan zaten anlayabiliyorum. Bu yüzden size teşekkür etmek istedim. Bu videoyu da inşallah <laughs> yükleriz bir iki hafta içinde. Bilmiyorum bu videoyu ne zaman editleyebiliriz vesaire. O yüzden sizinle bu videoyu paylaşmak istedik. Şimdi Akbatı'ya doğru gidiyoruz.
Son bir şey söylemek istiyorum.
Şöyle bakalım.
<clears throat> Arkadaşlar bir de şey, hani mesela ben de çok aktif video paylaşamıyorum, Volkan da paylaşamıyor diye şey sanmayın. İşte sizi hiçbir şeye dahil etmiyoruz sanmayın. Her şeyi çekiyoruz. Her şeyi, yani en ufak şeyinden en böyle aman bunu da göstermesek olur diyeceğimiz her şeyi çekip vlog altına alıyoruz ve bunların hepsini zamanı geldikçe part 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 yükleyeceğiz. Bunun da haberini verelim, hani bize şey demeyin işte tam bu zamanda asıl video atmanız gerekiyor tarzı söylemler olabilir sizde. Ben hak veriyorum çünkü ben de mesela bu dönemlerde böyle bir süreçten geçen bütün herkesin videolarını izlemeyi çok seviyorum. O yüzden mesela nikahımızdan tutun, nikah günü aldığımız tarihten tutun, babalar gününe, ne bileyim işte ev tadilatları 2 gibi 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 bir sürü video içeriklerimiz var. Onun haberini vereyim sizlere.
Yani hiç şey yapmayın. Yani gelecek, elinde sonunda gelecek. Zaten öyle uzun bir süreç olmayacak. Yani düğünden sonraya falan kalmayacak ama hani her haftada, iki haftada iki değil de her hafta bir ya da iki haftada bir gibi gelebiliyor. O yüzden ben de Volkan'a hazır özür dilemişken <laughs> ben de bir özür dileyim sizlerden. Çünkü benim de takipçilerim belki izler videoyu diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Şimdi gidiyoruz. Orada tekrar açarım. Zaman zaman açıp sizinle de paylaşacağımız şeyler olacak. Görüşürüz şimdi. Şey soracağım. Turkcell ne tarafta?
Bu taraf. Turkcell ileride, solda.
Solda. Tamam, sağ olun. Geldik. Fatmanur'a bir telefon bakıyoruz.
Evet.
Çünkü onun telefonunu beraber almıştık ama orada benim bir hatam olmuştu.
<laughs>
Onu da arkadaşlarla paylaşayım. Çünkü Fatma'nın biliyorsunuz benim de işim telefonda ama Fatma'nınki aşırı aşırı telefonda. Hatta böyle bir saat 2 saat şarjı bile bitse işleri aksıyor vesaire. O zaman 64 GB almıştık iPhone 8 Plus. 128 arasında 1500-2000 lira falan oynuyordu. Ben orada bir amatörlük yaptım. Fatma da genelde beni dinlediği için tamam sen öyle diyorsan öyle olsun dedi.
Ama ben söylemiştim sorun yaşayacağız diye.
Aynen, sorun yaşayacağız demişti ama 3-5 ay sonra bir hafıza problemi yaşamaya başladık. O yüzden işine de yansımaya başladı bu durum.
Bayağı yani mesela en son şöyle bir örnek vereyim.
Aynen.
Markaya istatistik atmam gerekiyor. Volkan'dan girdim Instagram'a, oradan Tuğçe'ye ekledim, oradan menajere atıyorum falan, öyle düşünün.
Aynen. O yüzden Fatma'ya güzel bir telefon alacağız şimdi inşallah.
Evet.
Önce bir araştırma içerisindeyiz. Bugün sonuçlanacağız diye düşünüyorum. Aynı zamanda bugün şimdi geziyorduk. Biliyorsunuz ben televizyonu Vestel alacaktım. O konuda kararlıydım. Fatma ile bir dedim gel şu Vestel'e bir girelim falan dedim.
Şans
Aradığımız bir televizyon vardı. Onu bulduk.
ve indirimli.
Fiyat da istediğimiz oranlarda. Televizyon da alacağız inşallah bugün. Bunları da sizinle paylaşacağız. Şimdi Turkcell'e giriyoruz. Orada önce bir telefon fiyat araştırması yapacağız. <laughs> Uzun zamandır video çekmediğim için kamerayı tutuşum bile değişmiş.
Benim gözüm var sadece.
Bir fiyat araştırması yapacağız. Sonuçlandırırken de sizinle bu anları paylaşacağız.
Evet, televizyon hiç aklımızda yoktu. Bir anda ben gidiyorum, Volkan Vestel'e girince dedim ki ne yapıyor bu falan.
Evet.
Ondan sonra normalde internette görülen fiyatlardan şu anki her yerde aynı fiyat. Daha uygunu bulmuşken kaçırmak istemedik. Çünkü ne zaman beklesek <laughs> bize pahalıya mal oldu.
Evet. Aynen.
O yüzden beklemeyeceğiz. Bugün ikisini de halledeceğiz inşallah.
Fatma, telefonu versene sen.
Hı.
Şu an Fatma'nın hattını değiştiriyoruz.
Numaramı çekme.
Yok, numaranı çekmiyorum. Fatma'nın hattını değiştiriyoruz. Bunun sebebi de daha yüksek internetle değiştirmişken de Vodafone'a geçiyor.
<laughs> Reklamı da yap.
Vodafone. <laughs>
<laughs> Evet.
Şimdi arkadaşlar biz birkaç yere girdik. Telefon araştırması yaptık. Zaten Apple'larda ben biliyordum. Hani normal durumlarda Apple telefonlarda fiyat genelde öyle çok değişmiyor. Özel bir kampanya yoksa çoğu yerde aynı oluyor. Hele ki almış olduğunuz telefon yeni çıkan telefonsa hiçbir değişiklik göstermiyor. Hepsinde aynı oluyor. O yüzden ben yine hani birazcık pimpirikliyim. Hadi dedim bakayım birkaç yere daha sorayım en azından aa bak burada şöyleymiş dememek adına.
Bir 3-4 mağaza gezdik, araştırmamızı yaptık farklı markalarda. Hatta ilk baktığımız yer en avantajlı olanıydı. Şimdi gidip oradan telefon alacağız. Ondan sonra gidip televizyon alacağız. Ondan sonra gidip sorunlu bir koltuk takımı durumumuz vardı. Onu çözeceğiz. Ondan sonra da artık bir kahveye hak ederiz. Gideriz bir kahve içeriz. Hep birlikte muhabbet ederiz.
Tamam. Hattımı da değiştirdik. Bu da bitti. <laughs> Güzel. Evet, şimdi de televizyonu almaya geldik arkadaşlar. Bu arada şu bizimkisi. 58 inç 146 ekran. İndirimde 4100 lira yerine 4100 lira yerine kaç lira ya?
55 inç mi? 58'inki nasıl abi?
3800 mü? Öyle bir şey. Ne kadardı Volkan? Volkan 3000 ne kadardı şu an indirimli rakamı?
3831 lira.
<laughs> 3831 lira. Küsuratına kadar biliyor. Onu alacağız yani. Biraz indirime girmiş. Daha da yükseliyor zaten düğün zamanları biliyorsunuz. O yüzden hazır istediğimiz bir şeyken bunu alıyoruz. Bu da bir tik. Biraz sinirlisin sen sanki.
Evet, sinirliyim.
Bana bak bana. Neden bu kadar sinirlisin? Çünkü arkadaşlar Vestel'de yine problem yaşadık. Yani bizim problem yaşamadığım yaptığımız bir iş olamaz mı? Olamıyor.
Anlamıyorum ya.
Yani iki kere çektiler, birisi iptal oldu ama banka kartımıza iade edilmedi falan filan derken. Neyse.
Bir tek. Bu da halloldu. Şimdi gel telefonu alalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar iPhone 11 alacağız. O iPhone 11 Pro almaktan vazgeçtik çünkü aralarında çok bir fark yokmuş.
Ya sadece işte bu çelikmiş, o şeymiş.
Sadece işte çelik, o cam vesaire falanmış.
Bir de üçüncü kamerası var ama üçüncü kamerayı ben yani asla kullanmam bundakini.
Üçüncü kamerada şey yani gece modu vesaire falan gerek yok.
Şöyle göstereyim hatta size. Mesela şu ikisi okey de bunu <laughs> hiçbir şekilde kullanacağımı sanmıyorum.
Aynen.
O sebeple
Yoksa işlemcisi vesairesi her şey aynı. 256 GB olanı alacağız biz.
gel. Güzel oldu. Aa bak şunlar.
Bu arada televizyonu hallettik.
Evet.
Şimdi telefonu halledeceğiz. Ondan sonra birkaç fatura ödemelerimiz var. Onları halledeceğiz. Arabanın trafik sigortasını yaptıracağız. <laughs> Nasıl bitecek?
Evet, bugün yine bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü <laughs> ne oluyor ya? Bir sürü bir sürü şeyler hallediyoruz. Ve bir yorgunluk kahvesi içeriz.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam.
Burnumdan düşüyor.
Makyajın çok güzel olmuştu.
Evet ya, kötü değil mi Volkan? Çok güzel olmuş biliyor musunuz?
<laughs> Onu bekliyormuş Emek ya.
Pürüzsüz olmuştu, böyle harikaydı. Kamera dibime girdi. Harikaydı.
Dayıyla oturayım mı? Kucağıma mı alayım?
Ama maske takınca böyle şimdi birazdan pütür pütür olur yine bakın.
Evet. <laughs> <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi telefonu alamadık. <laughs> Niye alamadık? Çünkü istediğimiz renk yok. İstediğimiz renk de farklı bir mağazada var. İstediğimiz renk de farklı bir mağazada var. O da biraz bize uzak.
Transferde sıkıntı öyle falan dediler.
Şimdi iPhone'larda transfer birazcık sıkıntı oluyormuş. Onay vermiyorlarmış. Ama buranın çalışanı bizim için bir şansını zorlayacak. Büyük ihtimal yarın alacağız. Tabii getirtebilirse yarın alacağız. Artık en kötü getirtemezse de oraya kadar gidip biz alacağız.
De işte o zamana kadar bitebilir. 4 adet diyor ve dediği gibi sirkülasyonu çok yüksek o AVM'nin.
4 adet de bir günde biterse Nokia'ya devam abi.
Biter. <laughs> 33.10 online.
<laughs> Aynen.
Okey, ben biraz acıktım zaten.
Tamam, kafeye gidelim. Fatma acıkmış.
<laughs> Şaşırdık mı?
Hayır.
No.
Wow.
Wow.
<laughs>
Aşkım biz yatak almadık daha.
Evet, yatağı da alacağız. Bir kafeye gidelim. Önce bir deşarj olalım. Ondan sonra tekrar devam ederiz.
Ben yokum ama.
Fatma yok. Fatma burada. Burada.
<laughs>
Az ama çok azım ben. Sen?
Çok azım.
Çok <laughs> bilmezim gibi oldu ya.
Bilmezim. Ya ben yani açım desem. <laughs> Ama ne yapayım, bir tane yumurta yedim Volkan. Haşlanmış yumurta.
Ben de öyle.
Yalan söyleme.
Evet. Menü kaldırılmış arkadaşlar. QR kod okutarak telefona direkt şey yapıyorsunuz, seçim yapıyorsunuz. Başlıyor beni sinir etmeye çalışıyor şu anda da yok olmayacağım. Çünkü bugünkü vlog benim vlogum. O yüzden gayet neşeliyim.
Doğru, ben suratıma sürüyorum arkadaşlar. Bu saatten sonra böyleyim.
Velhasıl. Ay ne fena.
Ya bütün hepsi çok güzel.
Hepsinden birer tane söyleyelim o zaman.
Ha.
Bütün hepsi çok güzelmiş.
Volkan. Sinirlendirme beni, valla vururum ha.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Niye? Çünkü bugün vlog benim.
Evet, ben seni dövüyorum. Evet, ben Volkan'ı dövüyorum arkadaşlar.
Vlog benim. O yüzden böyle davranıyor. Dıkş.
Ya ben menü olmadan seçemiyorum.
Ha buyur Volkan.
Menüyle bile seçemiyorum ya. Nasıl olacak bu iş? Ben kendime fettuccine söylemiştim. Volkan'da böyle bir şey söylemiştik ama salatadan daha çok böyle tam benim tarzım. Aşırı benlik bir şey bu. Bundan söyledik. Böyle tavuklu, kajunlu falan. Yiyeceğim hatta bir tane şimdi direkt Volkan'dan önce. Yiyebilirim değil mi?
Hayır.
<laughs> Ya Volkan hep böyle yapıyorsun. Ama video kapanınca da sen bana veriyorsun. Sen busun işte.
Ye ye.
Şimdi geldik telefonu almaya Forum İstanbul'a. Bugün halledelim dedik. Normalde şöyle yapacaktık. Volkan önden gidiyor. Onun yerine ben konuşayım. Benden rica etti. <laughs> Şöyle yapacaktık normalde. Ben yarıp kendim gelip alacaktım. Ondan sonra Vestel gelecekti bize. Telefonu, televizyonu getirmeye.
Öyle yapacaktık ama dedim ki
Evet, normalde bugün almayacaktık arkadaşlar. İşin özü. Neyse, Fatma gene ikna etti beni her zamanki gibi.
<laughs> hani şimdi gidelim halledelim çünkü bu saatten sonra yapacak bir işimiz yok. Telefonla diğerlerini hallettik. Diğer o şey ödemeleri unutmayalım bu arada. Onun dışında dedim ki hani hem halledelim sonra ardından bize geçer aktarmaları yaparız. Çünkü benim telefonu da Volkan'a vereceğiz. Bir daha onunla ayrı ayrı uğraşmak istemedik. Öyle kısaca geldik işte, beyazını alacağız.
Bunda da var. O 5 GB'ın hepsini doldurmuş zaten.
Şimdi benim yedeklerim varmış, o yüzden evde
Yedekleyemediklerini almayacağım.
5 GB zaten atıyorum 1000 tane fotoğraf var mı içinde?
halledeceğiz daha kolay.
3000 tane falan var.
O zaman yapamayacaklar da var.
Senin de öyle olacak.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi Fatma'ya telefonu aldık.
Götürdük, yapacak bir şey yok. Biraz bekleyecek.
Açmadınız değil mi daha kurulumu aldım.
Yok.
İşlemler
Bir de
iPhone 11 aldık. Beyaz aldık. Kabını aldık.
kılıfta
Kulaklık. Yanında veriyorlarmış. Daha doğrusu hediye değil de kabın yanında verdiler.
hediye gibi. Nasıl? Kampanya.
Bir tane kap aldık.
Kampanya.
Onun yanında ücretsiz takdim etti arkadaşlar, sağ olsun. Onun dışında
Bu orijinal değil mi? Tamam.
beğendin mi?
Evet. <laughs> Ama sadece şey Volkan da dedim. Böyle bir elime küçük geldi. Dedim ki yani bu biraz küçük sanki.
buyurun, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kurulumu yapacak mısınız? Bize yardımcı olacak mısınız?
Yeni telefonun kurulumunu yapıyoruz. Bu benim göz bebeğim eski telefonum. Bunu çok beğenerek almıştım. Hala çok beğeniyorum. Hani büyük olması da çok hoşuma gidiyor. Rengi de roz olması falan ama yani ne yapayım yani şu an benim işimi göz görmüyordu. Artık aşkım tepe tepe kullanır.
Herkese. Fatmanur'u şu an telefonu aldık. Telefonla ilgileniyor, şu an beni görmüyor. Yanlış arabaya bindi hatta daha demin falan.
Bir şey diyeceğim, Çinceydi de.
Şimdi ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapıyorum aşkım, şimdi kapattım.
Ya açmıyor biliyor musun?
Daha demin bir baktım hello yazmak yerine Çince bir şeyler yazıyor.
Şimdi aldık telefonumuzu. Evet.
Bugün yapılanların tiklerini bir atalım mı?
Televizyon aldık.
Televizyon tik.
Hattı değiştirdik.
Telefon tik. Hattı değiştirdik tik.
Faturalarımızı ödeyeceğiz.
Kasko ve sigorta arabanın yapıldığı tik. Faturalarımızı ödeyeceğiz. Bir iş bankası, banka işimiz vardı.
Şu anlık aklıma gelen o yarın.
O yarın ve ödemeleri de yarın yapacağız yüksek ihtimal.
Yarına kaldı o. Aynen.
Bunları hallettik. Bizim zaten en önemli şeylerimiz bunlardı.
Daha gerçi onunla bitmedi. Şimdi aktarmayabilirsiniz. Böyle bir hep sıkıntılı geçer.
Benim yerime bu dursun. <laughs>
<laughs> Hep sıkıntılı geçer aktarma vesaire o durumları. Aktarma vesaire durumları sıkıntılı geçer. Onları halletmeye çalışacağız. Ondan sonra şey yaparız. Dur sana vereyim. Ben araba kullanacağım.
Öyle. Ay şaftım inanılmaz kaymış. Şimdi de bonjour diyor. Ne yapıyoruz Volkan? Ben Volkan'ın şeyi olayım.
Şimdi Florya'ya gideceğiz.
Florya'ya gidiyoruz. Kuzenin yanına.
Orada bir işimiz var, onu halledeceğiz.
Hem orada bir işimiz var hem de kurulum yapacağız. Hem de işte oraya gidiyoruz. Neyse kısaca. Yarın da televizyonumuz geliyor. Televizyonumuzun aradan çıkmasına çok sevindim.
Öyle yani. Bu arada koltuklar içinde Melike Hanım'la konuştuk. Oley. O yapacak. Melike Hanım yapacak. Temmuz sonu ya da 3. haftası gibi gelir dedi kendisi. Çok mutluyum ya gerçekten Melike Hanım'la çalıştığımız için. İyi ki kendileriyle iletişime geçmişiz diyorum. Volkan da öyle, yanlış mıyım aşkım?
Evet.
Sen de mesela Melike Hanım, hani Volkan şey diyor. Ben diyorum ki işte hani belki Temmuz'un sonunu bulabilir dedi Melike Hanım falan. Volkan diyor yok ya hiç sorun yok, Melike Hanım yapıyor ya <laughs> falan yapıyor böyle.
Aynen.
Çünkü birazcık ağzımız yandı. Yani
O yüzden arkadaşlar bilmediğiniz yerden alışveriş yapmamaya özen gösterin. Bizim hatamız, bilmediğimiz yerden biz de yapmıyoruz. Bu konularda çok dikkatli.
normalde.
Sadece modeli çok beğendiğimiz için öyle bir hata yapmış olduk. Ama problem yok.
Para iademizi aldık zaten bugün Volkan'ın hesabına.
Aynen.
4 aydır gelmeyen bir koltuk vardı. Cuma günü sözde geliyordu. Geçen hafta Cuma. Kendileri bir ay daha ertelememiz gerektiğini söylediler. Yani bir ay daha gelmeyebilir dediler. İsterseniz para iadenizi yapalım dediler. Çünkü kendileri de biliyorlar ki mağdur ettiler. Hatta çekindiler bayağı bir konuşurken artık çok mahcup olduk diye. Biz de çok mağdur olduğumuzu söyledik ve bekliyoruz yani artık Melike Hanımlar yapacak. Onların 4 ay teslim edemediğini 2-3 haftada halledecek kendisi sağ olsun. Öyle evimizin artık neredeyse bir yemek masamız kaldı. Onun için de bir aynen yemek masamız kaldı.
Halı perde falan.
Halı perde. Bir önümüzdeki haftada müsaitliğimizin olduğu bir gün yine tekrar Forum İstanbul'a gelip Ikea'ya balkonumuzu düzmek için alışveriş yapacağız. Onun için çok heyecanlıyım. Çok eğlenceli olacak bence.
Aynen sevgilim.
Öyle. Ay evet, evet. Yılın ilk Starbucks'ı, ilk Cool Lime'ı. Neyse geç oluyor ama güç olmuyor. Aslında bazen güç de oluyor ama oluyor <laughs> diyerek kapatıyorum. Çok uzatmayalım. Değil mi?
Evet aşkım. Daha sonra tekrar açarız zaten. Evet arkadaşlar şimdi yengemlerin oraya geldik. Bir şey yapasın köye. Orada Fatma ile beraber şimdi oturuyoruz.
Bu saçlar bence
Ha yok bir şey olmaz ya. Zaten bugün tipimiz kaydı yani. Oturuyoruz beraber çay, işte çay sigara diyecektim. <laughs> Çay içiyoruz. Bahçede oturduk. Bahçede görebilirsin şöyle çok güzel. Aa, kim var burada? Fatih yiyordun, nasıl bıraktın hemen?
Hani bir tane var ya, düğünde yemek yiyorlar, kamerayı uzatınca hemen bırakıyorlar ya.
Ya bunu diyeceğini biliyordum.
Burada
Ne kadar klişe.
Ne?
Ben de yiyorum o sıra.
Fatma Rur var. Burada da yengem var. Yengem zaten bir tane vlogumdan hatırlıyorsunuz. Yengem bize çay yaptı.
Hangi vlog?
Mangal yapıyorduk ya, şeye gitmiştik, cennete çıkmıştık arabayla.
Arabada konuşmuştuk.
Yengem de vardı o zaman.
Hı hı. Hatırladım.
Neyse hatırlatırım ben sana sonra.
Yo, hatırladım diyorum.
Neyse.
Ben çok gerginim.
Arkadaşlar telefonu bugün aldık zaten, haberiniz var.
Burası bulmuş 20 dakika falan demiş.
Yalnız şimdi Fatma'nın telefonu böyle çok full dolduğu için, zaten hafızası yetmediği için bir üst modele geçme kararı vermiştik.
Biraz.
Ancak eski telefondan yeni telefona veri aktarımı da çok sıkıntılı oldu bizim için. Sancılı oldu da hala çözemedik hatta problemi. İşte benim üstün zekam ve bazı bilgilerimden ötürü bir şeyler yapmaya karar verdik.
Hı hı.
Ne oldu?
Diyor, Sadece üstü zeka deyince sana bakasım geldi.
Yeni tehdit itemi.
Ben şey okudum daha demin çocuğun videosunun yorumunun altında. Ne yeni iPhone'a veri <laughs> aktarmak mı Allah yazdıysa olsun. <laughs> Zor.
Öyle işte, şimdi çay içiyoruz. Vlogu zaten bugün bitireceğim büyük ihtimalle. Güzel bir gündü bence, değil mi? Yoğun ve güzel bir gündü.
Hı hı. Ben sadece yani bir de AirPods'um olsaydı güzel olurdu.
Onu da alacağız. AirPods da alacaktık bugün arkadaşlar da.
Air Force mu?
AirPods dedim.
<laughs>
Ağırlaştırma olarak bakabiliriz sonra editten.
Okey.
Neyse. Beni düşürmeye çalışma.
Acun gibi bara giderim.
Onu da tabii birazcık kampanya girmesini bekleyeceğiz.
Yalnız bizim var sistemi iyi çalışıyor.
Yine alacağız onu da yani. Öyle.
Duruyor.
Bu ikinci gün. Tekrar Bahçeşehir Akbatı'ya geldik. Ufak bir işimiz vardı. Oturalım bir şeyler atıştıralım dedik. Yemek yiyememiştik. Yalnız öyle bir yağmur yağdı ki kafenin iç kısımlarına doğru ilerlemeye çalıştık. Yani zorunda kaldık daha doğrusu.
Dolu falan yağıyor şu an bayağı.
Dolu falan yağdı. Millet arabalarını falan kaçırdı. Bilmiyorum şu an sesim geliyor mu ama Fatmanur'la beraber mahsur kaldık.
Yavuz da var. Ve ben ıslandım biraz. Benim çanta bayağı ıslandı. Yavuz'un telefonu ıslandı. Biz cam kenarındaydık ama gelmiyordu. Bir anda bir geldi. Bütün herkes buralara koştu. Yani açık kısım yani tente ama herkes buraya kaçtı.
Ufak bir kısımda açık bile olsa sıçradı, bir de rüzgar müzgar var. Dolu fena yağıyor.
Bayağı. Kasırga gibi oldu.
Geçenlerde de böyle bir yağmur yağmıştı.
Ben mahsur kalmıştım yolda.
Aynen.
Arabamı 4 liraya yakıp durmuştum. Sağ olsun bir güvenlikler beni otoparka almıştı. Ay çok korkunçtu.
Öyle işte. Neyse şimdi yemeğimiz soğumadan yemek yiyelim.
Evet Yavuz hadi.
Daha sonra eve giderken tekrar açarız.
Burası resmen göl olmuş, göl. Aşkım yoldaki şeyleri kaldırıyorlar.
Tam da suyun içinde kaldık ya.
Şeyde bu kadar büyük durmuyordu. Televizyonumuz geldi bu arada.
Ekranda herhangi bir derdi yok. Şimdi zaten açılacak.
Ya şu çok böyle şey de.
Bu yeni cihazlarda, yani yeni 2020 cihazlarında bu şekil. Yani 2019'da da olsun. Yani bunu hassas.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Fatmanur'la ikimiz birkaç günü vlogladık. Şu an inşallah sesim çok güzel geliyordur. Çünkü emin değilim, rüzgar var dışarıda.
Vlog kamerasının şarjı bittiği için kapanış yapmayı unuttum diyebilirim aslında. O yüzden videoyu hemen editlemek adına telefondan bir kapanış yapayım dedim. Sizinle de paylaşmak istiyorum çünkü uzun zaman oldu video atmayalı. O yüzden sizin anılarımızı paylaşalım dedik. Çok güzel vloglar da gelmeye devam edecek. Hatta birkaç tane daha videomuz var hazırda ama onlar da editlenmeyi bekliyor. O yüzden inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.